Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ekipmanlarımı tanıtacağım. Hemen başlayalım. Burada bilgisayarım. Burada Rush R K bir klavyemiz var. Gördüğünüz gibi. Ve sonra burada bir tane mouse'umuz Everest S M G altmış iki. Çok ışık vuruyor. Ve mousepad'imiz var. Appa markalı. Ben ekipmanlarımdan yani sıkıntı görmedim hiç. İyi. Evet. Şimdi biz klavyemizi deneyelim. Klavyemizi deneyelim. Klavyenin şimdi özelliği ışık yanını kapatabiliyoruz. Ondan sonra F N ve ışık açma kapatma tuşuna bastığında nefes alma modu. Nefes alıyor, veriyor. Ve bunu karanlıkta yapalım. Şöyle karanlıkta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karanlıkta, gecenin saat ikisi olduğu için bu, bu kadar karanlık. Sizin için gece saat ikide video çekiyorum. Evet arkadaşlar ve şimdi F N'ye basıp buradan eksiye basınca klavyemizin ışığı azalıyor. Azaldı. Şimdi buna bastığımız zaman artıyor. Bu da bir özellik. Şimdi Caps Lock'a bastığımız zaman buradaki tuş aydınlıyor. Şimdi bu tuş ne işe yarıyor? Num tuşu. Bu tuş buradaki sayılara, bu num açıkken sayıları kullanabiliyorsunuz, yazabiliyorsunuz. Kapalıyken kullanamıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi yazma testimize geçelim. Başlasın. Ne oldu lan? Sıfırla.
Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Ben ekipmanlarımı tanıttım size. Denedik klavyemizi. Mouse'dan da çok. Yani her şeyimden memnunum. Gördüğünüz gibi. Hiçbir sorun yok. Oynatabiliyorum mouse'u. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız aşağıdan abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.